Herkese merhaba, ben Reza. Bugün sizlerle Bibi bin kupaya kasacağız. Yanımda Nemesis ve Veysel var. Şu anda da toplam kupamız otuz yedi bin altı yüz doksan bir. Yerele de bakalım. İsterseniz yirmi üçüncüyüm. E, maçları da göstereyim aslında. Bir tane yani görüyorsunuz yüksek atıyor ya. Hadi şimdi isterseniz maçlara geçelim. Haydi haydi haydi, aldık ya, aldık. Nice. Adamları yüksek büyük ihtimalle. Evet. Evet. Bizim klandan hatta. Neyse, dokuz yüz altmış beş olduk. İlk maçımızı buldu. Sadece Colt var Bibi yerine. Aynı komp yoksa. Haydi bakalım. Ortadan gidiyor ikisi aslında. Çok saçma. Ve öldü Colt. Çok rahat bir şekilde gitti yani hatta. Amber kanka olmuyor öyle yani. Olmuyor öyle. Böyle gidersin, gidemedi. Gitmedi. Evet, buradan geliyoruz buraya. Bir tane vuruyoruz. Aha, yok ölmedi ya. Ulti değmiş olsa belki ölebilirdi ama yok, ölmedi. Jesse şu an hala vuruyor. Ölmedi. O da iyi. yüzde otuz dokuz. Gel Jessicik. Aha. Bende kaldı. Buradan da winimizi alıyoruz. dokuz yüz altmış bir oluyor. İkinci maça da buldu. Colt sekiz bit Nita. Ee, Colt büyük ihtimalle benim taraftan, yani sağ taraftan gelecek. Şurada saklanabilir miyiz? Saklan. Aa, Nita geldi bu tarafa. O da olur. Aha, öbür taraf gitti ama bizim Jesse de aldı onu. Aha, nasıl vuruyor lan bu Nita? Şimdi gittin işte. Şimdi gittin. Colt orada mı? Yok, gidiyor. Ha, şimdi bir tane bir tane vurduk. Bir tane, iki tane de ulti vurdu. Ama adamlar yok. Şu an çok önde gibi ya. Baksana yüzde berabere gibi. Çok saçma. Colt ve sekiz bit çok fazla vuruyor bu ya. Ama sekiz bit çok yavaş yani şu an. Biraz avantaj var gibi. sekiz bit olduğu için vurduk. Nice. Buradan da win aldık. dokuz yüz altmış yedi oldu. Şimdi bu maç çok bekletti aslında ve bizim Nemesis Bull'a geçti. Veysel Jesse aldı. Rakip Dynamike, Primo ve vurduk Primo'ya. Nice. Primo meteor almış aslında. Ve Jesse alırız ya. Alırız alırız. Primo. Aha, vuramadım. Ya olmadı bu. Olmadı. Primo bizi kesti. Ultiyi de aldı hatta.
Çok kötü oldu ama iki yüz canı var ya. Hadi gel. Gel. Gel öldün kanka. Ultiyi de dolmasına çok az kaldı. Niye dolmadı ki? Ha, şimdi ulti doldu. Gelip vuracak mı? Yok, vurmadı adamlara. Ulti. Bir, aha vurduk ama yok, adam da vurdu bize. Ve yüzde altmış falan. Ha, berabere gidiyor, eşit gidiyor gibi şu an. Kötü ya. Aslında çok kötü şu an. Ve adamın ultisi hala gitmedi ya. Aha şimdi gitti. Ben gideyim ya seyfe. Ha vurduk. Vurduk. Hadi. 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 Nice. Bu eli de aldık. dokuz yüz yetmiş üç oldu. Şimdi Nita, Bibi ve Amber geldi. Ortada kim oynayacak acaba adamlardan? Bize kim düşecek? Bize Amber düştü. Ortada Nita var. Yani sıkıntı bu ya. Adam da zaten deneye deneye geliyor. Ha, aldık Nita'yı işbirliğiyle. Ama Bibi gitti. Amber de gitti şu an. Ha, yakamadı beni. Yakamadı beni. Ama aldık ama ortaya ha, girmiş zaten. Girmiş, girmiş, girmiş. Aha. Vuruyoruz. Değiyor. Of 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 of. Nasıl kestik adamı ya. Burada şu an çok hasar var. Yıldız gücü olduğu için. Ha. Gitmedi ya. Ölmedi. Ama yine aldık. Yine aldık. Yine yok, ölmedi ya. İkinci kere de vuramadık. Seyfe yüzde on kaldı. Hadi alırız. Hadi almamız lazım yani. Aha. Yok. Aha benim balon vurdu Bibi'ye. Ve internet gidiyor. İnternet. İnternet gitme gitme. yüzde on alın ya maçı. Alın. Aha aldılar. Nice. Buradan da dokuz yüz yetmiş dokuz olur, olduk. Evet. Çift Colt geldi. Çok sıkıntı ya. Aksesuar basarsalar bittik yani. İkisi de ortadan oynuyor. İyi lan aslında bu. Biz de aksesuar. Aha öldüm ben. İyi demek istediğim de aha Veysel ulti alamadı ki. Şimdi bu Colt'a vurdurmamam lazım. Aha vuramadım ama vurdum. Sonunda.
Vur diyoruz. Aha gitmiş lan Colt. Ama bir tane Colt. Aha, Colt değil o. Amber safe'de şu an. O sıkıntı biraz. Evet şimdi aldık mı? Aldık mı? Aldık. Nice. Çift Colt'u da alıyoruz. Buradan dokuz yüz seksen beş oldu son üç maç. Ha ya. Ne yapıyorsun oyun ya? Yine mi? Yine mi uğraşacağız bununla ya? Yine mi? Harbiden yani. Bunu atayım ben. Ve yanlışlıkla ateş ettim. Ama iki tane çift Colt gelmiyor bak şimdi. Çift Colt gelmiyor. Orası iyi mesela. Bir, bu Nita'yı kestik. Aynen keselim biz. Bir tane daha vurayım. A C'si nerede? Öldü mü? Direkt ölmüş sanırım. Aha gidiyor. Gitti. Gitti. Aha öldürdüm. Çok vuruyor bu ya. Bu harbiden bayağı hasar veriyor. Bayağı yani. Aldık mı buradan? Aldık mı? Nice. Buradan da çift Colt alıyoruz. Son iki maç. Yani çift Colt verme oyun ya. Ne yapıyorsun? Buradan da göstereyim. Çift Colt Nita ve çift Colt Amber verdi. Yani random veriyorsun ama böyle de olmasın. Yani adamlar yakalarsa bizi aksesuarla yani kafamıza kafamıza vuracaklar. Haydi bakalım son iki maç yine Colt geldi ama en azından bu kere çift Colt değil, Leon ve Dynamike var yanında da ortadan oynuyor. Dynamike büyük ihtimalle burada. Evet, Dynamike kestiniz onu ya. Ha niye, nasıl ölüyorum ben ya? Nasıl bu kesebiliyor beni? Çok iyi vurdun Dynamike ama yolun sonu bu. Aha Colt'a vuracak o. Vurduk ama ne yarar? Aha. Yok yok, Leon geldi kesti ve ulti de bastı. Çok erken bastı galiba. Ve öldü hatta. Veysel öldürdü. Şu an zaten yüksek kupadayız biz. Bin... Aha vuramadım. Vuramadım. Yanlış oldu. Hadi Dynamike vuramaz bizi. Vursana. Saldı mı? Yok, salmadı. Nice. Son bir maça geliyoruz. dokuz yüz doksan yedi oldu. Haydi son maça gidiyoruz. sekiz bit Colt Nita. Bu kompu çok gördüm ben bugün ya. Bu komp da gidiyor sanırım. Ama bizimki farklı. sekiz bit nereden oynuyor? Benim taraftan oynuyor büyük ihtimalle ama yok. Gelmedi. Ve şimdi geri dönmeye çalışıyor. Yok. Çok yavaşsın ya kanka. Çok yavaşsın be. Aha, aksesuarda mermi veriyor. Verdi ama yani ne işe yaradı ki?
Ve vurduk. Yok, vuramadık ama üç tane vurdu benim ulti. Şu an yüzde kırk üç ve ulti direkt almışım geriye ya. Çok iyi. Buradan bir kere daha basayım. Evet. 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 Al ulti al. Ulti, ulti, ulti. Ya nasıl vurdum ben ultiyi ya? Aa, hatta kesti. Yanlışlıkla kesti ve bin kupa Bibi oluyor. Hep de bin üç oluyor lan bu. Her şey bin üç oldu. Allah Allah. Buradan da Nemesis'e ve Veysel'e de teşekkür ederim. Toplam kupamız otuz yedi bin yedi yüz kırk bir. Yerelde de şu an yirmi, hala yirmi üçüncü ya. Yükselmiyor ki. Neyse, video bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videolara kadar görüşürüz.